Kumlar sessizliğe gömülür ve yeni bir hayat başlar. Yaşam ve ölüm döngüsünde herkes hak ettiğini bulur. İyi ve kötünün terazisi şaşarsa yargı hemen devreye girer. Bundan hiçbir ruh kaçamaz. Beyhude! Hıh! Kurallara uyacağıma ve kötüyü cezalandıracağıma yemin ederim. Yol ne kadar çetin olursa olsun sonuna kadar buna sadık kalacağım. Adalet benimle yerini bulacak. Hı! Hı! Ça! Çı! Ta ki herkesin masum olduğu, suçlarından arındığı o gün gelene dek.